Bismillahirrahmanirrahim.
Gaziantep Ayder Medreseleri 2017 icazet töreni birçok ulema ve üstadların katılımıyla Gazikent Selahaddin Eyyubi Camii'nde gerçekleşti. Davet Kardeşlik Vakfı Medreseleri mezunu 30 talebenin icazet merasiminde diplomaları verildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Davet Kardeşlik Vakfı medreselerinden mezun olan 30 civarında talebelerimizin icazet programı için bir aradayız. Uzaktan yakından buraya teşrif eden bütün kardeşlerimize yürekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu evlatlarımızın, gençlerimizin bugüne gelmesinde emeği geçen bütün kardeşlerimizi, medreselerimizin iaşesi, talebelerimizin giderleri vesaire konusunda emeği geçen bütün kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürlerimizi nice kardeşlerimize ileten, başta Kanal 5 olmak üzere basın mensubu kardeşlerimize de yürekten teşekkür ediyoruz. Hakikaten Allahu Teala Celle Celaluhu ve taavenu alel birri ve takva, hayır ve takvada yardımlaşın demektedir. Bugünler bir yardımlaşmadır. İslam için, din için, ilim için, İslam'ın ve Kur'an'ın insanlara iletilmesinde bir yardımlaşmadır bu gibi çalışmalar. Allahu Teala talebe kardeşlerimizi de muvaffak eylesin. Ayaklarını ilme, İslam'a, Kur'an'a hizmet üzere sabit kılsın. Bizleri Kur'an yolundan, Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinden, siretinden ayırmasın. Evlatlarımızdan nice ehil olanları ilim ehli insanlar, ilmiyle amel eden Rabbani davetçi alimler olarak yetiştirmeye bizleri muvaffak eylesin. Tekraren ilmi çalışmalarda emeği geçen bütün kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Vesselamu aleyküm.
Evet hocam, yani çevre illerden de gelen misafirler var değil mi hocam? Hangi illerden geldiler?
Tabii şu anda
Kimler geldi hocam? Kimler katıldı?
diyebiliriz ki Güneydoğu Anadolu bölgesinden her ilden, hatta birçok ilçelerden de, yani Erzurum'dan, Van'dan tutun da Diyarbakır, Van, Siirt, Mardin, Adıyaman, Kızıltepe, Urfa, Urfa'nın bütün ilçeleri, Adıyaman, Maraş vesaire bütün çevre, Kilis vesaire.
Diyarbakır, Mardin, Siirt.
Adana'dan gelen var, Konya'dan gelen var elhamdülillah, İstanbul'dan gelen var kardeşlerimiz. Allah hepinizden razı olsun.
Tabii burada hepsinin ismini sayma imkanımız yok ama gelip bizi şereflendiren kardeşlerimizi, bu mutlu günümüzü paylaşan kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Sizlere de tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun hocam. Allah hayırlı eylesin.